Hata yaptıysa hata yaptı. Hazreti Adem için kullanır. Rabbine isyan etti.
Elbette.
Peki bu ne demek? Yani Hazreti Adem planlayarak kasıtlı bir şekilde bayrak açtı mıdır? Hayır. Adem nihayetinde bir beşerdir ve fıtratında, yapısında isyan etmek olabilir ve sonunda hatasını görüp tövbe etmek diye bir kapı var açık her zaman. Sonra da Rabbi onun tövbesini kabul eder ve bu iş biter. Yani şimdi süreci, Allah'la insan arasındaki süreci bu şekilde işletmek lazım. Yoksa hatasız insanlar, böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'in Haşr suresinde bize verdiği usul bu. Geçmiş insanları değerlendirirken onları tahkir eden, belli Allah'ın dairesi sınırları içerisine aldığı, mümin diyerek isimlendirdiği insanları bu dairenin dışarısına çıkarmaya hiç kimsenin hakkı yok. Kim olursa olsun bu muhteşem bir şey.
Evet.
İkincisi de hata yaptılar. Tamam, hata yaptılar fakat bir şey daha, üçüncü ilkeyi çıkarıyor. Üçüncü ilke daha önce benimsenen bir ilkenin reddidir. O ilke şu deniyordu ki birbirine savaş ilan eden, birbiriyle kavgalı olan bu büyük insanlar, sahabiler ya da diğerleri, bunu yaparken içtihatta bulundular. Yani akıl yürüttüler, zihinsel çaba sarf ettiler, yapabilecekleri, verebilecekleri en iyi kararı verdiler ve sonuçta birbirlerine girdiler. Her bir müçtehit yaptığı işte isabet etmiştir. Hepsi haklıdır. Ya bu nasıl bir iştir? <laughs> Hepsi haklı fakat sonuçta binlerce insan katloluyor.
Evet.
Şimdi Maturidi diyor ki, ayet-i kerime gösteriyor ki her müçtehit yaptığı içtihatta isabet etmiş olamayabilir. Hata yapmış olabilir. Çünkü ne diyordu orada? Affet dediğine göre affedilecek bir iş hata demektir. O zaman 3 tane usul çıkarmış oldu Maturidi buradan. Birincisi, bizden öncekilere vurduğumuz etiketlere dikkat edeceğiz. İman dairesi dışarısını kimseye çıkarmayacağız. Bunu bir politik <clears throat> mücadele olarak göreceğiz.
Haline getirmiş. Evet.
Günümüzde olduğu gibi. İkincisi, bu insanların hata yapma durumları var, kabul edeceğiz.
Hata yapmalarını kabul edeceğiz.
Üçüncüsü de içtihat durumu var. Orada içtihatta hata yapılabilir diyeceğiz. Bu metodolojik bir ayettir, usul ayetidir deriz.
Hocam burada bir kısa ara vermemiz gerekiyor. Ben bir de şunu soracağım size. Hemen ondan sonra da reklama gireceğiz. Dönüşte inşallah konuşuruz. Kalplerimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma dediğine göre de bunu artık uzatmama <laughs> meselesi de sanki. Yani o artık olan oldu. Şimdi bunu bir daha kin davası yapıp kan davası yapıp sürdürmeyin anlamına da geliyor gibi.
Tam kendisi. Tam kendisi, bunu uzun konuşabiliriz.
Tamam. Reklamdan sonra bu kısmına da bakalım.
Geçmişin yükünü bir kargocu gibi benim sırtıma, sizin sırtınıza, doğan çocuğun sırtına yükleyip geleceğe taşımanın alemi yok.
Tam da buna gireceğiz. Tamam hocam. Reklamdan